Merhaba dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugünkü videomuzda şarjlı vidalama üzerinde çalışacağız. Şarjlı vidalamamız 3.6 volt, 600 mAh beslemeye sahip. Cihazımızın kozmetik olarak herhangi bir veya motorsal bir sıkıntısı yok. Tek sıkıntısı şarjı çok çabuk bitiyor. Cihazımızı o yüzden söktüm. Cihazımıza baktığımızda seri bağlanmış 1.2 volt 600 mAh 3 adet pil görmekteyiz. Bunun yerine laptop bataryasından geri dönüştürerek kazandırdığım 18650'nin montajını yapacağım. Pilimizi korumak için bir koruma modülü ve pilimizi şarj etmek için TP4056 şarj modülü kullanacağız. Bildiğiniz üzere modül üzerinde 2 adet ışık mevcut. Fakat bu kapak kapandığı ve şarj modülü bunun içine yerleştiği zaman görünmeyecektir bu ledler. O yüzden 2 adet led hazırladım. Kırmızı ve yeşil. Bu led yerlerine bunları yerleştireceğiz. Önce size cihazın kaç amper akım çektiğini göstermek istiyorum. Yaklaşık 3.11 amperle başladı. Fakat bu cihazı kullandığımız zaman yük altında bir vidalama işleminde falan artacaktır. Ben bunu daha önce de test ettim bu cihazı. Yaklaşık maksimum 4.5 amper gibi bir akım çekmekte. Bu cihaz için 15 amper akım gücüne sahip bir koruma devresi kullanacağız. Pil koruma devresi. Öncelikle ledlerimizi yerine lehimlemekle işe başlayalım. Havyamızı açtık ve ısısını ayarlıyoruz. 350 gibi bir derece veya 300 derece muhtemelen eritmeye yetecektir ledlerin lehimlerini. Sıcak hava havyamızı alıyoruz. Birinci ledi çıkarttım. İkinci ledimizi çıkartıyoruz.
İkinci ledimizi de çıkarttık. LED'lerimizin bağlantısını resimde gördüğünüz şekilde yapacağız. Buralar eksi bağlantı kısımları, renkli olanlar da artı bağlantı kısımları. Buraya kırmızı ledimizi, onun arkasına da yeşil ledimizi yerleştireceğiz. Lehimleyeceğimiz yerlere bir miktar flux sürüyoruz. Havyamızı alıyoruz. Önce kırmızı ledimizi lehimleyeceğiz. Allah'ın izniyle eksi kısmını lehimlemeye başlıyoruz. Havyamızı alıyoruz. Önce kırmızı ledimizin eksi ucunu lehimleyeceğiz. Aşağıda daha kolay olacağını düşündüğüm için değiştirdim yerini. Eksi ucunu lehimledik. Artı ucunu lehimleyeceğiz. Havyamızı aldık. Şimdi ledimizin artı ucunu lehimleyeceğiz. Şöyle yerini ayarlıyoruz. Lehimleyeceğimiz yeri. Gerçekten model çok küçük. Artı ucumuzu da lehimledik. Eksi ucunu da lehimledik. Artı ucu kaldı kablomuzun. Artı ucunu lehimliyoruz. LED'lerimizi lehimledikten sonra vidalamamızı alıyoruz. Pil yatağını ve modülü koyacağımız yeri ayarlayacağız. Şu şarj soketini çıkartıyorum. Bununla işimiz bitti. At gitsin. Pilimizi şöyle koyduğumuz zaman şöyle biraz yüksekte kalıyor. Şuralardaki kısımları düzelteceğim.
Fazlalık kısımları keserek pilimizin düzgün bir şekilde yuvasına oturmasını sağladık. Şimdi şarj modülü için şuraya bir giriş açmayı düşünüyorum. Girişimizi hazırlayalım. Girişin düzgün olması için burayı kullanacağım. Şarj yuvamızı açtık. Şu şekilde soketimiz tam şuraya denk gelecek. Şimdi bu ledler için giriş yeri açacağım. Bir tanesini şuradan çıkartmayı düşünüyorum. Onun yanına da şu kısma bir giriş açacağım. Diğer led de buradan çıkacak. Eğimimizi alıp yine aynı şekilde girişimizi açmaya başlıyoruz. İkinci led girişimizi açtım biraz. Üst kasasından da biraz giriş açacağım. Şöyle bir işaret koyuyorum. Üst kasasından da girişimizi açmaya başlıyoruz. Ve bataryamızın montaj işlerine geçiyoruz. Önce koruma modülümüzün yük girişinden anahtar bağlantımızı yapacağız. Daha sonra pillerimizi bu kısımlara bağlayacağız. Kablolarımızı lehimlemeye başlıyoruz. Artı kablomuzu lehimledik. Eksi ucunu lehimleyeceğiz. Birazcık havyama lehim alıyorum. Eksi ucumuzu da lehimledik. Pilin kablo bağlantılarını yapalım. Pilimizi hazırladık, sabitledik. Biraz flux sürüyorum. Pilimizin eksi kısmını lehimleyeceğiz.
Havyamızı alıyoruz. Pilimizin eksi kısmını da lehimledik. Pilimizi yuvasına yerleştireceğiz. Yerine ayarlayacağız. Bir daha baktık yerine. Birazcık silikon sıkıyorum, pilimin yuvasına yapışması için. Pilimizi yuvasına yerleştiriyoruz. Pilimizi yuvasına yerleştirdik. Koruma devremizin yapıştıracağız. Koruma devremizi de yerine yerleştiriyoruz. Pil bağlantılarını ve modül bağlantısını yapacağız soğuduktan sonra. Şarj modülümüzü yerine yerleştirmeden önce silikonlama işlemi yapıyoruz. Daha sonra şarj modülümüzün soğutucusunu takıyoruz. Modülümüzü yuvasına yerleştireceğiz. Ayarlamalarımızı yapıyoruz. Modül için hazırladığımız yuvaya modülümüzü yerleştiriyoruz. Modülümüzü yuvasına sabitliyoruz.
Kablolarımızın güç bağlantılarını tamamlayacağız. Havyamızın ısınmasını bekliyoruz. Havyamızı alıyoruz ve bağlantılarımızı lehimleyeceğiz. Kablolarımızı ayarlıyoruz. Kablolarımızı ayarladık. Lehimleme işlemimizi yapıyoruz. Eksik kablomuzu lehimleyeceğiz. Eksik kablolarımızı önce lehim yapacağımız yere hafif bir lehim değdiriyorum. Lehimle işlemini yapıyoruz. Lehimleme işlemimizi ve bağlantılarımızı tamamladık. Silikon yardımıyla kablolarımızın uçlarını izole edeceğiz. İzolasyonumuzu da tamamladık. Cihazımızın kapağını kapatabiliriz. Şu an cihazımız kullanılmaya hazır durumda. Şu kablonun kısmını da biraz silikon sıkıp şu kabloyu da sabitleyeceğim. Daha da elde toplu duracaktır. Cihazımızın kapağını kapatabiliriz. Cihazımızı topluyoruz. Son vidamızı da vidalıyoruz.
Cihazımız çalışıyor. Cihazımızı bir de USB'den bağlayalım. Bakalım şarj ışıkları yanıp şarj olmaya başlayacak mı? Işığımız yandı ve cihazımız akım çekmeye başladı. Böylelikle yeni bir projenin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla esenlikler dilerim.